Merhaba herkese. Şimdi Zoom programı nasıl indirilir, nasıl bir hesap açılır, nasıl bir toplantı eklenir onu göstereceğiz size. Öncelikle Play Store açıyoruz. Play Store'a tıkladım. Buraya Zoom Zoom yazıyoruz. Yani Zoom yazmamız yeterli. Zoom yazdıktan sonra ilk çıkan yere Zoom Cloud Meetings buna yükle diyoruz. Evet, şu an yüklüyor. Yükleme yaklaşık bir dakika falan sürebilir. otuz yedi megabayt boyutunda. Bunu yükleyelim. Bu Zoom programı İngilizce. Türkçe'de dil desteği yok. Nedense o konuda bir adım da yok hani. Türkiye'de o kadar kullanılıyor şu an canlı derslerde falan, en azından bir e, Türkçe dil desteği eklenebilirdi. Nedense bakanlık ilgilenmiyor mu ya da e, yetersiz mi kalıyor bilmiyorum. Belki de e, kabul etmiyor Zoom yetkilileri. Evet, buraya aç diyoruz. Aç dedikten sonra bakalım, biraz bekleyeceğiz. Evet, join a meeting derseniz üye olmadan herhangi bir toplantıya katılabilirsiniz. Öğrenciler bu yolla herhangi bir toplantıya katılabilir. Buraya meeting I D'sini yazabilir. Yani yazıp şuraya da kendi isimlerini yazarsa e, ve join derse toplantıya katılırlar. Yani öğrenciler bunu kullanabilir. Sign up derseniz üye ola-, olabilirsiniz buradan. Sizden doğum tarihinizi falan filan istiyor ama bunlara hiç gerek yok. Sign in deyin. Buradan e-mail ve password istiyor. Bunlara da hiçbirine gerek yok. Eğer Android bir cihaz kullanıyorsanız zaten Google Mail hesabınız var. Mail hesabınız olduğundan dolayı şu altta Google'a tıklayarak bağlanabilirsiniz ya da Facebook ile bağlanabilirsiniz. Ben burada Google'a tıklıyorum. Bana diyecek ki bir tane hesap seç diyecek. Evet. Buradan Hüseyin Büyüksu hesabıma tıklıyorum. Tıkladım. Evet, birkaç saniye içinde başlamalı değilse lütfen aşağıdaki düğmeye basın falan filan diyor. Evet, buradan Zoom'u başlat diyelim. Connection diyor. Evet, şu an ben kendi mail adresimde yani Google Gmail hesabımla giriş yaptım. Şimdi buradan nasıl bir toplantı oluşturabilirim? Toplantı New Meeting. Bakın burada New Meeting'e tıklarsanız e, ek, bir ekran geliyor. Video on mu olsun diyor. Yani siz toplantıyı başlattığınızda kameranız açık mı olsun kapalı mı olsun diyor. Kapalı olsun diyorum. Meeting I D gitsin mi diyor. Gitsin. Evet, Start Meeting diyorum.
Bakın, şu an ben toplantımı başlattım. Toplantı başladı. E, got it diyorum. E, sese izin verilsin mi diyor. Yani mikrofon kullanacak mısınız diyor. Kullanacağız tabii ki. İzin ver diyoruz. Bakın, sol alt tarafta mikrofon açıldı. Start video dersem görüntülemeye de başlar. Buna da izin ver diyoruz. Görüntülemeyi de, yani benim kameramı da açtı. Kameramı kapatıyorum. İsterseniz kapatabilirsiniz. Mute'ye basarsanız sessiz alırsınız. Unmute ederseniz konuşmaya başlarsınız. Burada bakın, participant diyor. Şimdi buna tıklıyoruz. Burada invite var sol altta. Invite'tan, e, Messenger'dan, mesajlardan, Gmail'den, Invite Zoom Contacts'tan paylaşabilirsiniz toplantınızın adresini. Ya da WhatsApp'tan paylaşmak istiyorsanız copy invite link diyorsunuz. Sonra buradan çıkıyorum. WhatsApp'a giriyorum. WhatsApp'tan beş A sınıfını seçiyorum. Mesaj kısmına basılı tutuyorum ve yapıştır diyorum. İşte şu an link gitti. Bu linke tıklayarak bağlanabilirler öğrencileriniz. Yani bağlanabilirler derken buraya düşecek. Diyelim ki buraya Anıl diye bir öğrencimiz düşecek. O düştükten sonra tıklayacaksınız. Confirm diyeceksiniz. Kabul edeceksiniz. Geri gelelim. Diyelim ki ekran paylaşacaksınız. Share. Ortadaki share'e tıklıyorsunuz. Ekranınızı paylaşmak istiyorsanız screen. Kameranızı paylaşmak istiyorsanız kamera. Bembeyaz bir tahta kullanmak istiyorsanız share whiteboard. Bakın, buna tıkladım. Burada yazılar yazabilirsiniz. Şuradan tabii ki önce bir kalemimizi seçelim. Bakın, yazılar falan bilmem ne bir şeyler yapabilirsiniz. Silgiyle silebilirsiniz. Yani birçok şey var. Biraz kurcalamanız lazım. Toplantıyı bitirmek için de end'e tıklıyorsunuz. Leave meeting derseniz siz ayrılırsınız toplantıdan, fakat toplantıda kalanlar devam edebilir. End meeting for all demek de herkes için toplantıyı bitir demek. Buna tıklıyorum. Herkes için bitiriyoruz. Start, yine start dedik yanlışlıkla. Evet, bu şekilde yeni toplantı oluşturabilirsiniz. Şunu tekrar şöyle yapalım. Cancel diyelim. İleri tarihli toplantı oluşturmak için de bir video çektim. Onu da e, tıklayarak e, izleyebilirsiniz. Bir toplantıya katılmak istiyorsanız Join'e tıklayarak burada Mehmet'in I D'sini yazarsınız. Bakın, Join kısmı aktif oldu. İsminizi yazarsınız ve Join derseniz bir toplantıya katılabilirsiniz. Ya da toplantı linklerine tıklayarak da o şekilde katılabilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğim, izlediğiniz için. Görüşmek üzere.